Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. AKP'nin 42. madde tuzağı. Son zamanlarda yaptığımız iş, Türk milletinin varlığına yönelik tehditleri tespit ederek kamuoyuna duyurmak. Siyasetin içinde de bu tehditleri önceden görerek uyarılarda bulunan çok değerli birkaç kişi var. Onlardan biri Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı İlay Aksoy. Anayasanın 42. maddesinin en az ilk 4 madde kadar korunması gerektiğine dikkat çeken Aksoy, son seçimlerde 1,5 milyon civarı yabancı oy kullandı. Emlak yoluyla hibe edilen ve satılığa çıkarılan vatandaşlıklar da buna dahildir. Hükümet çok kültürlü bir yapıya emin adımlarla ilerliyor. Ulus kimliğini çökertmek istiyorlar. Anayasayı konuşurken herkes ilk 4 maddeden söz ediyor. En az bu 4 madde kadar 42. madde de önemli. Bu madde eğitim öğretimde Türkçeden başka hiçbir dil ana dil olarak okutulamaz diyor. Bu madde çöktüğü zaman ulus devlet de çökmüş oluyor. İlk 4 madde istediği kadar değiştirilmemiş olsun, yani esas tuzak 42. maddededir. 42. maddenin değiştirilmesi Türkiye'nin altına dinamit döşemektir dedi. Aksoy, özellikle Arapça üzerinden bambaşka bir toplum inşa ediliyor. Türkiye'ye gelen Suriyeliler sokak Türkçesi öğreniyor ama okuma yazmaları yok. Eğer bu yasa değişirse çift dile geçme ihtimalimiz var. Seçimlere 5 ay kaldı. 5 ay içinde o yabancılar tekrar oy kullanacak. AKP neye göre oy isteyecek onlardan? Sizin için anayasayı değiştiriyorum diyecek. Sizi anayasaya dahil ediyorum diyecek diye konuştu. Deprem kayıpları ve Hatay filmi. Filistin meselesi hem insani açıdan hem de Türkiye'nin güvenliği bakımından çok önemlidir ve elbette üzerinde durulmalıdır. Yalnız uzun yıllardır Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik baskılar da hem o bölgedeki Türk varlığına hem de bütün Türk dünyasına yönelik ciddi bir tehdittir. Bu konuda hep gündemde tutulmalıdır. Ayrıca Türkiye 6 Şubat 2023 ve devamındaki depremlerle 11 ilde büyük bir yıkım yaşamıştır. Maddi zararlar giderilebilir ama kaybedilen canlar geri gelmez. Depremde resmi açıklamaya göre 50 binden fazla can kaybedilmiştir. Yıkılan sadece binalar değildir. 11 ilimizde asırlar içinde geliştirilen kültür de ortadan kalkmıştır. Bu sebeple bütün Türk milletinin kaybolan bu kültürel dokuya da yeniden inşa etmek için seferber olması gerekir. Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Şahsi Meselemiz filmine tepki göstererek film çekimlerinin durdurulmasını istedi. Güzel Mansur, Hatay olarak 6 Şubat depremlerinde en çok biz öldük, en çok biz yıkıldık. Anılarımız, hayallerimiz yok oldu. 9 aydır barınmadan yoksun, ilkel bir yaşam sürüyoruz.
7'sinden 70'ine herkesin acısı derin ama birileri bu travmayı hasılata çevirmeye çalışıyor. Şahsi Meselemiz adında bir film çekiyorlar. İktidarın 3 gün boyunca Hatay'a arama kurtarma ekibi ekipmanı göndermediği, iktidarın Hatay'a 21 yıldır üvey evlat muamelesi yaptığı, hastane, konut, yol yapmadığı, Hatay'da bu yüzden can kaybının, yıkımın arttığı gerçeği bu filmde anlatılacak mı? O halde çekmeyin bu filmi. Enkazlarımız dekor, acılarımız gişe geliri değildir dedi. Bence konuyu hep gündemde tutmak için film de çekmek gerekir ama herhalde Güzel Mansur'un dediği gibi gerçekleri bütün çıplaklığıyla yansıtmak şartıyla. Türkiye Filistin'e dönüşüyor uyarısı. Emekli Kurmay Albay Ümit Yalım, Türkiye'de 31 Mart 2024 Pazar günü yapılacak yerel seçimler yani belediye seçimleri için siyasi partiler hazırlıklarını sürdürürken Yunanistan işgal ettiği adalarımızda 8 Ekim 2023'te belediye başkanlığı seçimleri yaptığı uyarısında bulundu. Yalım, Yüksek Seçim Kurulunca önceden haber vermeme ve seçimlere itiraz etmeme rağmen Yunanistan hiçbir engelle karşılaşmadan İzmir Koyun Adası, Aydın Hurşit Adası, Aydın Eşek Adası, Küçük Çuha Adası ve Gavdos Adası'nda belediye başkanlığı seçimlerini yaptı. Seçim sonuçları Yunan İçişleri Bakanlığı resmi internet sitesinde yayımlandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve YSK Başkanı Arif Çetin, Türk adalarında Yunanistan'ın seçim yapmasını önlemek için neden jandarma göndermedi? Türkiye Filistin'e dönüşüyor. Erdoğan ve AKP hükümetleri seyrediyor dedi.